Merhaba gençler, ben Çelik Hasan Çelik. Bugün gençler size iki tane teknikten bahsedeceğim. Bunlardan birincisi pozitif gerçek sayılarda. Sayı bize gençler değer olarak pozitif verildiğinde kullanabileceğimiz bir yöntem. Şimdi soru demiş ki arkadaş bizim x, y değerlerimiz pozitif gerçek sayı. X artı 2 bölü y 10'a eşitse 6x bölü y'nin değeri şıklardan veya şu aşağı yazdıklarımdan hangisi olamaz? Şimdi eğer burası bize normal tam sayı olarak kısıtlansaydı, gerçek sayı değil tam sayı olarak kısıtlansaydı, burada bizim seçebileceğimiz sayılar ne olurdu? 2 bölü y'den dolayı sınırlı olurdu. Veyahut da arkadaş pozitif tam sayı deseydi daha da sınırlı olurdu. Daha kısa şekilde ne yapabilirdik? Seçebilirdik. Ama bu sefer bizi kısıtlamış ama çok az kısıtlamış. Ne olarak kısıtlamış? Gerçek sayı. O zaman biz burayı gençler sonsuz adet sayı seçerek ne yapabiliriz? Halledebiliriz. Zaten değişkenler gerçek sayı verildiğinde sayı seçmek çok zordur, imkansıza yakındır. Bunun için ne yapmak gerekiyordur? Bir teknik kullanmak gerekiyordur. Şimdi o tekniği kullanacağız. Şimdi gençler bu tekniğe başlamadan önce ben hemen size bir tane hatırlatma yapıyorum. Bizim aritmetik ortalamamız vardı. Biz aritmetik ortalamayı şöyle buluyorduk. Bize verilen elemanlar x1, x2, nokta nokta xn olsun gençler. Biz bunları ne yapıyorduk? Adet sayısına bölüyorduk. Verilenleri topla, adet sayısına böl. Neyi bul? Aritmetik ortalamayı. Bir de bizim neyimiz vardı? Geometrik ortalamamız. Bu sefer verilen elemanları çarpıyorduk. X1 çarpı x2 çarpı x3 nokta nokta xn'e kadar ne yapıyorduk? Buraya bir tane kök açıyorduk. Adet sayısını da gelip kökün derecesine yazıyorduk. Üstteki aritmetik ortalama, alttaki geometrik ortalama bulma yöntemi. Bunların arasında da şöyle bizim bir bağıntımız vardı gençler. Aritmetik ortalama her zaman büyük eşittir neyden? Geometrik ortalamadandı. Şimdi o zaman biz bunu buna uyarlayalım. Zaten onlar olmadan bu çok zor. Belki türevle çözülebilir. İki değişken olduğu için. Ama ikiden fazla değişken olursa bizim müfredattaki türevimiz burada tıkanır. O yüzden ben şu an iki değişkenlisini yapıyorum. Az sonra bir tane de üç değişkenli kendim doğaçlama yazacağım. Ben diyorum ki arkadaş şuradaki benim sayımın adı x1 olsun. Şuradaki sayımın adı da x2 olsun. Şimdi ben bu özellik gereği diyorum ki bunun aritmetik ortalaması x1 artı x2 bölü 2'dir. Büyük eşit ne yapıyorum arkadaş? Geometrik ortalamasını yazıyorum. X1 çarpı x2. Ne biliyorum? Kökün derecesinde hiçbir şey yazmıyorsa zaten 2 idi değil mi? Şimdi x1 artı x2'nin buradan ben ne olduğunu biliyorum. 10. Ne yapmış burada arkadaş? 2'ye bölmüş. 10 bölü 2'den burası ne oldu bize? 5. Açtım karekökümü. Şimdi x1 ile x2'yi çarpıyorum. O zaman burası bana ne geldi? 2x bölü y geldi.
Ne yapacağım arkadaş ben şimdi? Burada biz 6x bölü y'yi arıyoruz ya. Karekökten kurtarmam lazım. Diyorum ki o zaman ben geleyim kökten kurtarmak için her iki tarafın karesini alayım. Geldim her iki tarafın karesini aldım gençler. Burası bana 25 yaptı. Küçük eşittir 2x bölü y. Kare alınca kök uçtu. Ama soru ne istiyordu bizden? 6x olsun üst kat. Burada 2x. Biz ne biliyoruz? Eşitsizlik veya denklemlerde bir tarafa hangi işlemi yaparsanız diğerine de aynısını yaparsanız denklemin sonucu değişmez. Ama ne istisnaydı dikkat edeceğiz. Burada eşitsizlik varsa negatif sayıyla çarpar veya bölersek eşitlik yön değiştirirdi. Ama 2x'i 6 yapmanın yöntemi ne arkadaş? Denklemin her iki tarafını 3 ile çarpmak. Geldim denklemin her iki tarafını 3 ile çarptım. Pozitif bir sayı olduğu için ne olmayacak? Yön değişmeyecek. O zaman burası bana 75 oldu. Büyük eşittir neyden oldu gençler? 6x bölü y'den. Yani bu 6x bölü y dediğim ifade ya 75'e eşittir gençler ya da 75'ten daha küçüktür. Bakıyorum şıklarda 75 olur, 72 olur, 70 olur, 64 olur. Ama bu benim değerim hiçbir zaman ne yapamaz gençler? 76'yı aşamaz. Ha belki dediğim gibi parabolden veya türev öğrenmiş biri varsa, mezun varsa veya önden AYT'leri bitirmişse türevle de bu yapılabilirdi. Ama şöyle olursa türev sanki sıkışırdı. Mesela soru bize desin ki A virgül B virgül C elemanıdır arkadaş. Pozitif gerçek sayı. Yazsın bana A kare çarpı B artı yazsın B kare çarpı A, bir de yazsın C küp. Burası da bize ne olsun? 12. Soru bizden şunu istesin. A çarpı B çarpı C'nin maksimum değerini istesin örneğin. Şimdi bak hemen yine dedik ki değişkenler gerçek sayı, pozitif gerçek sayı. Burada biz sonsuza yakın seçim yapabiliriz. O yüzden gerçek sayılarda seçim yapmayacağız. Demek ki bizim bir yöntem kullanmamız gerekecek. Zaten size çarpım verildiğinde toplamla ilgili max veya min isteniyorsa veya bu soruda yazdığım gibi toplam verildiğinde çarpımla ilgili max veya min isteniyorsa ve değişkenleriniz pozitif gerçek sayıysa sizi kurtaracak olan yöntem nedir gençler? Aritmetik ortalama büyük eşittir geometrik ortalamadır. Yine az önceki mantıkla diyorum ki şu birincisinin adı x1 olsun. Şu ikincisinin adı x2 olsun. Şu üçüncüsünün adı da bize x3 olsun. Hemen yazdım aritmetik ortalamalarını. X1 artı x2 artı x3. Geldim 3'e böldüm. Büyük eşittir geometrik ortalamalarını yazıyorum. Çarptım x1 çarpı x2 çarpı x3. Geldim adet sayım 3'tü, kökün derecesine 3 yazdım. Zaten ben buradan x1 artı x2 artı x3'ün 12 olduğunu biliyorum. 3'e bölersem burası ne geldi bana? 4.
Geldim böyle 3. dereceden kökün içinde x1, x2, x3 bunları da çarparsak ne gelir gençler? Bak a kare çarpı a'dan a küp gelecek. B çarpı b kareden ne gelecek bana? B küp. Bir de burada benim neyim var? C küpüm var. Biz ne biliyoruz zaten? Köklü bir sayının içerisinde olan bir sayının kuvvetiyle kökün derecesi aynıysa ve bunlar çarpım durumundaysa veya bölüm durumundaysa toplama ve çıkarmada kurtulmaz aman ha. Bu çarpım durumunda kurtuldu. B de çarpım durumunda kurtuldu. C de kurtuldu arkadaş. O zaman burası bize ne oldu? Şöyle 4 değil mi? O zaman demek ki dur geri gelme, geri gelme. Az daha diyecektim ki küp kök alalım. Bu yan tarafta soruda yaptığımız gibi ama burada zaten kuvvetler bizi kurtardığı için kökten küp kök almamıza, daha doğrusu küp kökten kurtulmak için üçüncü kuvveti almamıza gerek kalmadı. O zaman ne diyoruz biz buradan? Bu A çarpı B çarpı C değeri ya 4'tür gençler ya da 4'ten daha ufak olmak zorunda. O zaman ne diyorum? A çarpı B çarpı C'nin maksimum değeri gençler bizim için 4'tür. Devam edelim şimdi. Bir sonrakinde A, B, C tam sayı verilmiş. Şu AX kare artı BX artı C eşittir 0. Bu ikinci dereceden denklemin diskriminantı şıklardan hangisi olabilir? Şu birinci öncül olsun, şu ikinci öncül olsun, şu üçüncü öncül olsun. Yani özellikle sayı kafanızdan denemeyin diye büyük büyük sayılar yazdım gençler. Maksat mantığını anlatmak. Hemen biz ne hatırlıyoruz arkadaş? Bizim diskriminantımız neydi? B'nin karesi eksi 4 çarpı A çarpı C. Burada da uygulayacağımız yöntem şu gençler. Burada bizim için yıldız olan kısım şu B kare diyorum. Şimdi burada A ve C birer tam sayı. Ben bunu gelmişim burada ne ile çarpmışım? 4 ile çarpmışım. O zaman bu AC'nin ne olduğunun önemi yok. Tabii tam sayı olduğundan dolayı böyle söylüyorum. Bu 4AC kesinlikle ne gelmek zorunda gençler? 4'ün katı gelmek zorunda. Şimdi gelelim burada asıl incelememiz gereken B kareye. Şimdi eğer bu benim B sayım gençler çift bir sayıysa şöyle diyelim n elemanıdır tam sayı olsun. O zaman B çift ise ben B'yi ne olarak kabul edeyim? 2n olarak kabul edeyim. O zaman hemen buradan B kareye dönüş yapıyorum. Burası bana 4 çarpı n kare geldi. N zaten tam sayıydı. Karesini alırsam yine ne gelir? Tam sayı. Ben 4 ile çarptığım için buradan B kare kesinlikle bana ne olmak zorunda? 4'ün katı olmak zorunda. O zaman birinci durum şöyle diyoruz. B sayısı çiftse ben 4'ün katından 4'ün katı başka bir sayıyı çıkarırsam bu işlem kesinlikle ne olmak zorunda? 4'ün katı. Neden? Her iki taraf ne yapılabilir arkadaş? 4 parantezine alınabilir. O zaman dönüyorum şıklara. Demek ki bu diskriminantım benim ne olacak arkadaş? 4'ün katı olacak şu an şu aşamada.
4'ün katı olabilmesi için 4'e tam bölünebilmesi lazım. 4'e tam bölünebilmenin kuralı neydi? Son iki basamak 4'ün katı olmalı. Geldim baktım 45 4'ün katı değil. Olmaz dedim. 67 4'ün katı değil olmaz dedim. 89 4'ün katı değil olmaz dedim. O zaman neye hemen dönüş yaptık? Arkadaş biz ne demiştik? B çift. Farz edelim ki B tek bir sayı olsun. Yine aynı şekilde n'i ben tam sayı alıyorum. Gençler tek sayının da genel gösterimi 2n artı 1 veya 2n eksi 1'dir. Tamamen bu sizin keyfinize kalmış. Ben daha çok sık kullanılan 2n eksi 1'i seçeyim. Geleyim ben buradan arkadaş b kareye geçiş yapıyorum. Tam kare alıyorum. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Şimdi buradan da şöyle bir değerlendirme yapacağız. Bak yine katsayılar hep ne geldi? 4. N tam sayı olduğu için 4'ün katı. N tam sayı olduğu için 4'ün katı. Veyahut burayı ne yaparsınız? 4 parantezine alırsınız. Hatta 4n parantezine bile alabilirsiniz. N kare eksi n gelir. Buradan kesinlikle biz ne yakalarız arkadaş? 4'ün katı bir sayı. Bir de benim burada neyim var? Artı birim. Demek ki bir sayının, tek bir sayının karesini aldığımız zaman sonuç ne olacak? Kesinlikle 4'ün katından 1 fazla olacak. Yani 4 ile bölümünden kalan 1 olmalı. O zaman ikinci durum için şöyle yazıyorum. Benim birinci sayım arkadaş 4'ün katı artı 1. Neydi bizim 4 AC'mizde 4'ün katıydı. Ben diyorum ki şimdi şunları ben 4 parantezine alsam. Nokta nokta burada bir sayı olacak. Kenara benim neyim artacak bu sefer? Artı birim. Demek ki ben diskriminantı B'yi tek bir sayı seçtiğimde elde edeceğim sonuç ne olmalı? 4'ün katından bir fazla olacak. Yani ben sayıyı 4'e böldüğümde bir kalanını veriyorsa yine bu şıkları ne yapacağız arkadaş? Olabilir, kabul edeceğiz. Hatta ben şöyle yapayım. Şimdi 4'e tam bölünebilme ile ilgili buraya bir şey koymamışız ya. 164'ü de koyalım da şu ilk yazdığımızda ayıp olmasın. Yine geriye döndük, hemen flashback yaptık. Baktık son iki basamak 4'ün katı. O zaman dedik ki bu 164 ne olabilir? Diskriminant olabilir. Şimdi gelelim teklisinden incelediğimize. Hemen son iki basamağa baktım 45. 44'ünü çöpe attım. Kaç kaldı burada? Kalan 1 oldu. O zaman bu bizde. 67 ne yaptım? 64'ünü çöpe attım. Tam bölündü. Kalan 3 oldu gençler. O zaman burası diskriminant olmaz. Geldim 89. 4 ile bölünebilme için son iki basamağı inceliyorum. 88 olan kısmı ne yaptı? Tam bölündü.
O zaman elimizde kaç kaldı? 1. Bizde. O zaman diyoruz ki arkadaş hani öncülleri sonradan eklediğimizde varsayarsak 1 doğrudur, 3 doğrudur, 4 doğrudur. Yani seçenek koyarlarsa, hangi şıklara koyarlarsa cevabımız 1, 3, 4'tür gençler. Diyorum, bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Matematikle kalın. Kalırken dur, hoşça kalmadan önce gençler ben şurada size geometrik bir tane de ispat göstereyim. Mezunlar veya 11. sınıftan çemberleri hatırlayanlar için. Mesela biz şunu şöyle yazdık ya gençler. Bunu ben bir çember üzerinden size göstereyim. Geldim şöyle bir tane çember çizdim. Şöyle merkezi de bunun burası olsun gençler. Merkezine ben bunun iki tane kiriş çiziyorum. Ya da kirişi ne yaptım arkadaş? İki parçaya böldüm. Şimdi daha doğrusu çapı iki parçaya böldüm. Şuranın uzunluğu bana x olsun. Şuranın uzunluğu da bana y olsun. Şimdi ben buradan ne biliyorum arkadaş? Benim çapım x artı y midir? Yarı çapım nedir gençler? Bunun yarısı yani x artı y bölü 2. O zaman dedim ki ben şu merkezden yukarı uzatırsam bu benim yarı çapım mı olacak? Ne bu yarı çapım benim? X artı y bölü 2. Sonra geldim ben şurada tamamen temsili bir tane nokta seçtim. Ya da şöyle yapalım. Şuradan aşağı dik indirdik ya. Aynısını buradan yapalım. Geldim şuradan bir kirişi aşağı şöyle dik indirdim. Diyorum ki arkadaş şurası benim çapım değil mi? Şurayı birleştirdim. Geldim şurayı da birleştirdim. Şuranın adına da biz H diyelim gençler. Buranın adı H olsun. Şimdi burası bizim için bir çevre açı. Çevre açı çapı gördüğü zaman ne olur? 90 derece olur. Şimdi 90'dan 90 indiği zaman biz ne biliyorduk bunun adı? Öklit. Neydi? Dikinen mesafenin karesi. H'ın karesi alttaki iki kenarın şu parçayla şu parçanın çarpımına eşit. O zaman burası bana ne yapar? X çarpı Y. Hemen geldik dedik ki biz H'ı bulacağız. Kare var. Kareden kurtulmak için kök aldım. Burası H oldu. Burasını da yazdım karekökün içine. Burası da bana X çarpı Y oldu. Şimdi benim gençler şuradan yukarıdan aşağı indirdiğim şu dik olan kiriş ya da dik olan uzunluk deyin siz. Ne olabilir burada? Bak şuradan başlarsa arkadaş sıfırdan başlar ama biz bunu yine sıfır olarak almayalım. Az kenarından ufak bir mesafeden başlasın. Bak böyle uzayabilir, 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 uzayabilir. Ama bunun maksimum uzayabileceği yer neresidir? Yarıçap. Bak yarıçaptan sonra ne olacak arkadaş? Yine kısalacak. Yani bu h sayısı en fazla nereye kadar? Yarıçapa kadar gidebilir. Biz h'ı ne bulmuştuk? Karekök içerisinde x çarpı y.
Yarıçapımız neydi bizim? X artı y bölü 2. Bu da gençler bu ikilisinin geometrik şekilde ispatıdır diyorum, bitiriyorum. Bu sefer kendinize iyi bakın. Matematikle kalın, çok ders çalışın, hoşça kalın.